Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, ölü kabre konduktan sonra kabir hayatı başlar deniyor. Şimdi bu hayat nasıl bir hayattır? Kitaplarda neler bildirilmiş? Yani kabir hayatı deyince sanki orada farklı bir hayat varmış gibi, bir canlılık varmış gibi filan da anlaşılabilir. Nasıl bir hayat ki bu oraya girer girmez kabre konulur konulmaz başlıyor?
Şimdi çocuk ana rahmine düşmeden önceki halini hatırlayan evliya var.
Kendisinin mi?
Tabii. Ruhlar alemindeyken ki halini hatırlayan var. Kitaplarda var. Allah-u Teala ihsan etmiş onlara. Hatırlıyor. Hatta İslam alimlerin büyüklerinden İmam Rabbani Kutsu Sözleri ne bir kitapta geçen bir şey sormuşlar. İşte falan kitapta işte evliyadan bir zat işte rüyada işte sen kimsin? İşte Adem Aleyhisselam. Ya Adem Aleyhisselam işte biz bir tane biliyoruz. Ha, hangi Adem diye soruyor o. Hangi Adem? Yani Adem Aleyhisselam bir tane değil miydi falan diye. Bir tane değil miydi falan böyle o konuşmasında o kitapta o biz demiş yani Adem Aleyhisselam'ın bedeni çamurdan yaratılırken biz su döktük ona demiş.
Onun çamuru karılırken biz oradaydık.
Ha, su döktük. Ha, biz oradaydık. Ondan sonra da İmam Rabbani Hazretleri sormuşlar yani Adem Aleyhisselam'dan önce bir canlı var mıydı? İnsan olarak bir şey yaratıldı mı falan.
Hani ilk insan Adem Aleyhisselam'dı.
Ha, hani ilk insan Adem Aleyhisselam'dı. İmam Rabbani Hazretleri'ne Allah-u Teala çok yüksek yaratmış buyuruyor ki ta Adem Aleyhisselam yaratıldığı zamandan itibaren kıyamete kadar gelecek olan ve dünyaya göndermeyi murad etmiş olduğu bütün insanların ruhunu Allah Teala yarattı buyuruyor. Yarattı. Şimdi o ruhlar aleminde.
Ya Adem Aleyhisselam'ın cesedinden önce.
Evet. Ve Adem Aleyhisselam'ın ruhu Adem Aleyhisselam'ın cesedine girdikten sonra hani zahiren bedenlerinin dünyaya gelmesi Hazreti Adem ile Hazreti Havva validemiz vasıtasıyla, sebebiyle. Halbuki kendilerinin dünyaya gelmesi için ana yok, baba yok. Adem Aleyhisselam'ın anası yok, babası yok.
Hazreti Havva validemizin de anası yok, babası yok. Hani işte anasız babasız olur mu? Olur. Cenab-ı Hak yaratıyor. İsa Aleyhisselam da babası yarattı Cenab-ı Hak. Tamam mı? Cenab-ı Hak dilerse. Biz de öyle yaratabilirdi. Ama bizim bilmediğimiz başka sebeplerle işte ana baba vasıtasıyla aynı şekilde yaratmayı murad etti Cenab-ı Hak. Hatta Adem Aleyhisselam'a işte ruhu şey yapıp sağında solunda zerreler halinde kıyamete kadar gelecek olan bütün o ruhları zerreler halinde gördü. Sordu da Allah Teala, sağdakiler nedir, soldaki nedir? İşte senin neslinden gelecekler. İyi de sağdakiler neci, soldakiler neci diye sordu tekrar. Sağdakiler sait olanlar, soldakiler de şaki olanlar. O zaman işte Allah Adem Aleyhisselam ya Rabbi o zaman dedi, bunları şahitlendir. Şahitlendir. Allah Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. İşte Allah Teala sordu o ruhların hepsine. Elestü bi Rabbik. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Galu dediler ki bela, evet. Hani şeyde kitaplarda yazıyor. Ne zamandan beriymiş olsun? Galu beladan beri işte. O ruhlar aleminden itibaren. O ruhlar aleminden itibaren. Şimdi İmam-ı Rabbani Hazretleri başka bir şey daha anlatıyor. Allah Teala bir kimseyi dünyaya gelmeye murad ettiyse ana rahminde cenin 4 aya kadar işte şu parmak gibi yani. İnsan değil aslında. Ruh girmedi çünkü. Şekil insan sureti ama şey değil daha, ruh girmedi. 120 günden sonra ruh verilir buyuruyor. Fakat o ruh o cenine girmeden önce, bedene girmeden önce İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki ruhun latifeleri var. Ruhun latifeleri var. O eğer Cenab-ı Hak onun dünyaya gelmesini murad ettiyse o beden dünyaya gelmeden önce o ruh dünya, o latifenin her biri gelir, onun dünyada gezeceği, dolaşacağı yerleri hepsi şey yapar, hepsi hep beraber ondan sonra o bedene girer. Dünyaya geldikten sonra tekrar yolculuk devam eder. Kabir, ondan sonra mahşer, mizan. Hani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Uhud Harbi'nde amcası Hazreti Hamza'yı şehit eden Hazreti Vahşi için niye beddua etmedin? Diyor ki amcam Hazreti Hamza ile kol kola cennete girerken Miraç gecesi onu gördüm buyuruyor.
Gördüm buyur.
Hazreti Vahşi daha iman etmedi. Ta Mekke'nin fethinden sonra ölmedi de kıyamette kopmadı.
Daha ölmedi. <laughs> Yani kıyamette kopmadı yani.
Kıyamette kopmadı. Meğer ruhun latifelerini görerek Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o yolculuğu görüyor, gösteriyor Allah-u Teala ona. Varislerinden de görenler var. Dolayısıyla şimdi bunlar bizim için Peygamber Efendimiz anlattığı ve bildirdiği için bunlara inanıyoruz. Kabirde de kabir hayat deyince dünya hayatı gibi böyle o gel gel falan filan. Şimdi önceki o Mısırlılar falan işte mumyalar yapmasının sebebi öbür tarafta bilmem şunu yapacak bunu yapacak. Bir şey var ama doğru değil. Kendi eklemiş. Yani ölümden sonra bir hayat olduğunu hissediyor. Ama nasıl olduğunu. Dünya hayat dünyaya göre, ruhlar alemindeki ruhlara göre, ana rahmindeki hayat ana rahmine göre, Kabirdeki hayat da kabire göre. Kabire göre. Efendim zannediyor ki işte oradaki beden çürüse, çürüyor diyor. Arkadaş kimyasal değişikliğe uğruyor. Çürüm yok olmuyor. Mesela insan vücudunda Allah-u Teala bir kemik yaratmış. Kuyruk sokumunda. O yok olmuyor. Yaksan da yok olmuyor. Kitaplarda buyuruyor ki Cenab-ı Hak yeni bedeni o kuyruk sokumundaki o kemikten tekrar yaratacak. O sebep ama yaratmayı öyle murad etmiş. Sebebi öyle kılmıştır. Dolayısıyla efendim işte kabirde ses cihazı koysak, kameralar koysak, X ışınlarıyla bilmem neler göndersek, ne göndersen gönder. Çünkü dünyadaki hayatla hiç alakası yok. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki kabir cennet bahçelerinden bir bahçe veyahut cehennem çukurlarından bir çukurdur buyurmuştur. Ya cennet bahçesi ya cehennem çukuru. Tercih senin dünyadaki hayatına göre verilir.
Ruh için mi bu?
Şimdi oradaki mesela kitaplarda İmam Gazali Hazretleri rahmetullahi aleyh buyuruyor ki bir kimse öldüğü zaman yıkanır, kefenlenir, götürülür, kabre konur. Defnedilir. Kabre defnedilince bu beden ya, bu beden hareket ettiren ruhtur. Ölüm, ruh çekince bu düşüyor işte. Beden bir şey yok yani. Biz bedeni gömüyoruz oraya aslında.
Yani.
Tamam mı? Yani ruhun dünyada kullandığı evini gömüyoruz. Bu bedenle yaptığı için işleri kabire koyduğumuz zaman ruh tekrar bu bedene girer buyuruluyor. Ama %50 oranında izin verilir kendisine. Onun vücudu kaldıramıyor onun için.
Ha, yani yapılanların, olanların farkına varıyor.
Varıyor. Varıyor.
Bilebiliyor.
Meyit ölü mezara konup mezar başındakiler dağılırken onların ayak seslerini işitir buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşitir. Hatta bir kimse din kardeşinin kabrini ziyarete gider ve mezarı başında oturursa onu tanır ve selamına cevap verir buyruluyor. Mezarda olanlara selam vereceğiniz zaman Esselamu Aleyküm deyiniz buyuruyor hadis-i şerifte. Ölülerinizin kefenlerinizi güzel yani sünnete uygun yapınız. Onlar kabirlerinde birbirini ziyaret ederler, övünürler buyruluyor hadis-i şerifte. Bir başka hadis-i şerif, biriniz din kardeşinin cenaze işlerini görürse kefenini güzel yapsın. Çünkü onlar kabirleri içinde birbirlerini ziyaret ederler. Ve Kur'an-ı Kerim'de de Mü'minun Suresi 46. ayetinde Firavun'a ve adamlarına her sabah ve akşam gidecekleri cehennem ateşi gösterilir. Kabirde gösteriliyor. Ve hadis-i şerifte eğer gizli tutabilseydiniz kabir azabını benim işittiğim gibi size de işittirmesi için dua ederdim. Demek ki tahammül edemiyoruz. Orası başka bir alem. Orası başka bir alem. Ve oradaki çıkarılan hatta İmam Gazali Hazretleri bir şey buyuruyor. Buyuruyorlar ki İnsan ve cinnin dışındaki mahlukat kabirdeki aynı şekilde azap çekenlerin seslerini duyuyor. Ve görüyor. Ben bunu okuyunca çocukluğumda bizim köyün çıkışında mezarlık var. Biz çocukken hayvan otlatmaya bazen o mezarlığın o çıkışından o bölgeye giderdik, bazen bu tarafa. O bölgeye gittiğimizde akşamüstü hayvanları getirirken bu koyun keçi, ondan sonra büyükbaş öküz, eşek, at olsun, inek olsun.
İnek.
<clears throat> Tam o mezarlığa gelince böyle dururdu hayvan. Hayvanlar böyle bakar. Koyunlar, keçiler meleşir, melerler. İşte öküz sığır cinsi mö eder, at kişner, eşek anırır. Böyle bu birkaç defa olunca ben rahmetli babaanneme sormuştum. Demek ki doğru bilgi onlara verilmiş. Oğlum dedi kabirdeki dedi azap onlar görürler dedi. Görürlermiş dedi. Dedem de alim bir zatmış. Deden anlatır derdi. Deden anlatır dedi. Görürlermiş. Ama insan görmüyor, duymuyor.
İnsan ve cin hariç diğerleri görüyor.
Evet.
Hayvanlar görüyor demek ki yani.
Tabii görüyor. İnsan ve cinde şey var. Akıl var. Yani aklını zayi edebiliyor. O aynı şekilde azabı, o şeyleri gördüğü zaman tehlikeye girebiliyor. Dolayısıyla kabir başka bir hayattır. Akıl ile anlaşılabilecek bir şey değildir. Çünkü ahiret hayatına benzer. Aklın ise bu dünya işlerini anlayabilecek bir kapasitesi vardır. İslamiyet'te kabir hayatı hakkında kitaplarda çok güzel bilgiler verilmiş. Ve ölümü her canlı tadacak. Ölüm yok olmak değil, bir evden bir eve göçmek gibidir diye de İslam alimleri anlatmışlardır.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, ölmeden önce tövbe ediniz. Hayırlı işleri yapmaya mani çıkmadan önce acele ediniz. Allahü Teala'yı çok hatırlayınız. Zekat ve sadaka vermekte acele ediniz. Böylece Rabbinizin rızıklarına ve yardımına kavuşursunuz. Şevahidin Nübüvve, Peygamberlik Müjdeleri.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 25 yaşındaydı. Hazreti Hatice ile henüz evlenmemiş idi. Hazreti Hatice'nin kölesi Meysere ile birlikte Şam seferine çıktı. Busra'ya varınca Nastura adında bir rahibin bulunduğu yerin yakınında bir ağacın altında konakladılar.
Nastura Meysere'yi tanıdı. Ey Meysere, bu ağacın altında oturan kimdir? Dedi. Meysere, o Kureyş'in eşrafından ve Haşim oğullarının ileri gelenlerinden bir kimsedir, dedi. Nastura dedi ki, hakikat şudur ki bu ağacın altında peygamberlerden başkası konaklamamıştır. Onun gözlerinde hastalık sebebiyle olmayan bir kırmızılık var mıdır diye sordu. Meysere, evet, vardır deyince, o ahir zaman peygamberidir ve Hatemül Enbiya'dır. Ne olaydı onun peygamberliği zamanına kadar yaşasaydım ve İslam'a girip ona tabi olsaydım dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Meysere ile Şam seferine çıktı. Bu seferde alışveriş yaptığı bir kimseyle aralarında anlaşmazlık çıktı. O kimse, doğru söylüyorsan Lat ve Uzza'ya and iç dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben Lat ve Uzza adına asla yemin etmem. Bana göre onlardan daha kötü şey yoktur buyurdu. Bunun üzerine o şahıs, sen harem ehlinden misin diye sorunca, evet buyurdu. O şahıs Meysere ile tenha bir yerdeyken ona, vallahi senin bu yol arkadaşın Hak Sübhanehu ve Teala'nın peygamberidir. O Hatemül Enbiya'dır. Meysere bu sözleri duyunca Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem hürmetini ve ikramını arttırdı. Ona hizmette çok dikkatli davrandı. Şam seferinden dönüşte Merrü Zahran'a geldiler. Kervanda Hazreti Ebubekr Sıddık da vardı. Meysere'ye kervanın dönüşünü müjdelemek için Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice'ye gönder dedi. Meysere kabul edip Hazreti Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem gönderdi. Kafilede Ebu Cehil de vardı. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem yaşı küçüktür. Başka birisini gönderelim dedi. Meysere yaşı küçük ama çok akıllıdır dedi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müjdeci olarak gitmek üzere yola çıktı. Bir müddet gittikten sonra deve üzerinde uyudu. Deve yoldan çıktı. Allahü Teala Cebrail aleyhisselama devenin yularından tutup doğru yola çek. 3 günlük yolu bir günde kat eyle diye emir buyurdu.
Cebrail aleyhisselam da öyle yaptı. Bu manada Allahü Teala Duha suresi 7. ayetinde mealen seni şaşırmış bulup doğru yola eriştirmedi mi buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o gün Meysere'nin mektubunu Hazreti Hatice'ye ulaştırdı. Aynı gün tekrar geri döndü. Kervana yaklaşınca Ebu Cehil uzaktan görüp sevindi. Ey Meysere! Benim sözümü dinlemedin. İşte Muhammed yolu şaşırıp geri dönmüş, dedi. Hazreti Ebubekr Sıddık ve Meysere üzüldüler. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kervana ulaşıp Hazreti Hatice'nin mektubunu Meysere'ye verdi. Meysere sevinerek Ebu Cehl'e, anlaşıldı ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şaşırmamış, sen şaşırmışsın dedi. Ebu Cehil utanıp rezil oldu. Ben onun 3 günlük yolu bir günde gittiğine ve bu mektuba inanmıyorum. Bu mümkün değildir, dedi. Kendi kölemi göndereceğim diyerek kölesini gönderdi. Sonunda doğru olduğunu öğrenince çok mahcup oldu. Üzüntüsü iyice arttı.
Aşkın ile aşıklar, aşıklar, hay hay aşıklar, yansın ya Resulallah, yansın ya Habiballah. İçi başkın Kevser'in, Kevser'in, hay hay Kevser'in, kansın ya Resulallah, kansın ya Habiballah. Şol seni seven kişi kişi, hay hay kişi, verir yoluna başı, verir yoluna başı. İki cihan güneşi, güneşi, hay hay güneşi, sensin ya Resulallah, sensin ya Habiballah. Şol seni seven Sübhan Sübhan, hay hay Sübhan, olsun kamuya sultan, olsun kamuya sultan. Canım yoluna kurban kurban, hay hay kurban, olsun ya Resulallah, Olsun ya Habiballah. Aşık Yunus'un canı canı, hay hay canı, ilmü şefaat kanı, ilmü şefaat kanı, alemlerin sultanı sultanı, hay hay sultanı, sensin ya Resulallah, sensin ya Habiballah.
Yeni Müslüman olan kimsenin veya akil ve bâliğ olan Müslüman evladının evvela kelime-i şehadet söylemesi ve bunun manasını öğrenip inanması lazımdır. Sonra ehli sünnet alimlerinin kitaplarında yazılı olan itikat, yani iman edilmesi lazım olan bilgileri öğrenip bunlara inanması lazımdır. Sonra ehli sünnetin dört mezhebinden birinin kitaplarında yazılı olan fıkıh bilgilerini, yani İslam'ın beş şartını ve helal haram olan şeyleri öğrenmesi ve bunlara inanması ve uygun yaşaması lazımdır. Bunları öğrenmek ve uymak lazım olduğuna inanmayan, ehemmiyet vermeyen mürted olur. Yani kelime-i şehadet getirerek Müslüman olduktan sonra tekrar kâfir olur. Dört mezhebin itikadı birbirinin aynıdır. Dört mezhepten birinin iman ve fıkıh bilgilerine tabi olan, uyan bir Müslümana ehli sünnet veya sünni denir. Dört mezhepten birinde olmayan kimsenin imanı bozulur. Ya bid'at sahibi yani sapık Müslümandır yahut mürted olur. Bunun her ikisi de tövbe etmeden ölürse muhakkak cehenneme girecek, ateşte yanacaktır. Hasan Hilmi Efendi. Bir önceki bölümümüzde anlatmaya başladığımız Hasan Hilmi Efendi'nin hayatına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hasan Hilmi Efendi hocasıyla yaptığı haçtan onun vekili olarak İstanbul'a dönmüştür. Hasan Hilmi Efendi hocasına vekaleten 3 yıl boyunca talebelere İslamiyetin emir yasaklarını anlatır ve dersler verir. 3 yıl sonra talebelerinin yanına dönen Ziyaeddin Gümüşhanevi Hazretleri Hasan Hilmi'nin vekâlet görevini mükemmel şekilde yürütmüş olduğunu görünce ona çok iltifatlar eder ve artık vekâletten asalete terfi ettiniz. Mübarek olsun buyurur.
Şimdi Hasan Hilmi Efendi'nin sorumluluğu bir kat daha artmıştır ve hocasının emriyle Geyve'ye insanlara İslamiyeti ve ehli sünnet yolunu anlatmak üzere gider. Buradaki medresede bir müddet ders verdikten sonra hocasının emriyle tekrar döner İstanbul'a. Hocasının hasta ve zayıflamış olduğunu görünce pek bir müteessir olur. Ve mürşidinin bir veda niteliğindeki şu vasiyeti Hasan Hilmi Efendi'ye görevlerin en şereflisinin müjdesidir. Evet, hocası henüz hayattayken onu kendi yerine tayin etmiştir. Hocasının vefatıyla artık asil olarak bu hizmeti yürüten Hasan Hilmi Efendi 18 yıl boyunca yüzlerce talebe yetiştirir. Nice insanların evliya olmasına vesile olan Hasan Hilmi Efendi tam 56 büyük alim ve halife yetiştirir. Ve her haliyle örnek aldığı hocası gibi yaşı ilerleyince dergâha gelemez olur. Yerine Safranbolulu Necati Efendi'yi vekil tayin eder. Günler geçtikçe hastalığı artan büyük veli çok sıkıntılı günler geçirir. Fakat sevgiliden gelen bu elemler onun için zevklerin en büyüğüdür elbet. Yemekten ve içmekten kesilen büyük veli vefatından bir gün önce bir saat boyunca seccadede kalır. Seccadede Allahü Teala'ya ona kavuşma arzusunu anlatılamayan bir yakarışla arz eder, dualarda bulunur. Simasına çöken aşk-ı ilahinin remizleriyle geçer kendinden Hasan Hilmi Efendi. Sabaha doğru kendine gelince büyük bir sevinçle başındaki mahzun kalabalığa şu müjdeyi verir: Artık Rabbime kavuşma vaktim geldi. Bu ruh Rabbi Mecidine kavuşmayı diler. Sonrasında muhabbetle Allah diye feryat ederek rahmeti Rahman'a kavuşur. 1911 yılının bahara yüz tutmuş bir İstanbul kışının sonlarına doğru Rabbine aşık bir ruh ebedi baharlara doğru yelken açar. Büyük bir kalabalık bir gönül sultanını kaybetmenin hüznüyle cenaze namazını kılar ve büyük veliyi nice evliyalara komşu olmak üzere Süleymaniye Camii bahçesine defnederler. İstanbul evliyalarından Hasan Hilmi Efendi buyurdu ki: Sonsuzluk yanında binlerin ne kıymeti vardır? Kaldı ki bu ömür çok kısadır.
O zaman bu kısa ömrü sonsuz hayat için en iyi şekilde değerlendirmek lazımdır ki bu da farzları yapıp haramlardan kaçmak ve insanlara merhamet edip dine hizmetle mümkündür. Allahü Teala'nın evliyasına aman sakın ki muhalefet etmeyin. Çünkü Allahü Teala'nın sevgili kullarına düşmanlık yapanın hasmı Allahü Teala'dır. Evliyanın sohbeti bulunmaz bir hazinedir. Eğer böyle bir kimse bulamazsanız onların kitaplarını okumak suretiyle hem doğru yolu bulmuş hem de onlarla sohbet etmiş, böylece ruhaniyetlerinden istifade etmiş olursunuz. Şematet, başkasına gelen belaya, zarara sevinmektir. Hadis-i şerifte, din kardeşinize şematet etmeyiniz. Şematet ederseniz, Allahü Teala belayı ondan alır, size verir buyuruldu. Zalimin zulmünden, şerrinden kurtulmak için onun ölümüne sevinmek şematet olmaz. Düşmanın başına gelen ölümden başka belalara sevinmek şematet olur. Hele belaların gelmesine kendisinin sebep olduğunu düşünerek sevinmek, mesela duasının kabul olduğuna sevinmek daha fenadır. Uçb kötü huyuna yakalanmasına sebep olur. Ona gelen belanın kendisi için mekr ve istidraç olabileceğini düşünmelidir. Ondan belanın giderilmesi için dua etmelidir. Hadis-i şerifte müminin din kardeşi için arkasından yaptığı hayır dua kabul olur. Bir melek Allah bu iyiliği sana da versin. Amin der. Meleğin duası reddedilmez buyuruldu. Düşman zalim olup da kendisine gelen bela başkalarına zulmetmesine mani olursa belanın gelmesine sevinmek şematet olmaz, günah olmaz. Din gayreti olur. Din gayreti imanın kuvvetli olduğunu gösterir. Allah için gayret etmek iyidir. Hayvani arzular için gayret etmek iyi değildir. Zalime de bela gelmesine sevinmek yine iyi değildir. Fakat başkalarına zulmetmesine mani olduğu için ve diğer zalimlerin de ibret almaları için caiz olmaktadır.